Değerli izleyicilerimiz, gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'nın hemen hemen her ülkesinde grevler, gösteriler devam ediyor. Çünkü özellikle koronavirüs, ardından da Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber maalesef insanların maaşları eridi ve bunun yanı sıra insanlar almış oldukları maaşlarla da maalesef artık eskisi kadar rahat bir şekilde ay sonunu getiremiyor. Bakın, Fransa'da emeklilik yaşı kademeli olarak altmış dörde çıkartıldı. iki bin yirmi yedi yılından sonra bir kişi eğer tam maaş almak istiyorsa tam kırk üç yıl boyunca prim ödemiş olması gerekiyor. İşin enteresan tarafı şu. Mesela bazı izleyicilerimiz şu soruyu sorabilir. Ya insanlar sokaklara çıktılar. Hükümeti protesto ediyorlar milyonlarca kişi ve aylardır protesto ediyorlar ama Cumhurbaşkanı Macron, Fransa Cumhurbaşkanı her şeye rağmen çıktı ve dedi ki ben dedi emeklilik yaşını altmış dört yapıyorum dedi. Meclisten de bu kanun geçti, artık kesinleşti. Şimdi siyasetçi nasıl vardır? Oylarla vardır. Şimdi siyasetçi var eden nedir? Halkın oylarıdır. Halka rağmen sen eğer böyle bir adım atıyorsan elbette ki halk bunun cevabını verecektir. Bakın, peki Macron bunu bilmiyor mu? Ya da Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da, İsveç'te, İsviçre'de sokaklara dökülen insanlar karşısında olan bu siyasetçiler gerçeği bilmiyor mu? Tabii ki senden benden daha iyi biliyorlar. Şimdi siyasetçilerin şöyle bir bakış açısı var. Emeklilere ödenecek olan maaşlar havaya atılan paralar olarak görülüyor. Evet arkadaşlar. Bir ömür boyu çalış, altmış beş altmış yedi yaşına kadar üret. Ondan sonra da üç kuruş emekli maaşı. Aslında siyasetçiler şunu anlamak istemiyorlar. Emekli devletten sadaka almıyor. Emekli otuz beş, kırk, kırk beş yıl boyunca çalışıp her ay maaşından kesilen primlerinin karşılığını alıyor. Ama ülkeleri yöneten siyasetçiler devletin kasasından emekliye ödenen bu paraları havaya atılmış paralar olarak görüyorlar. Emekli sadaka istemiyor. Ya da çalışanlar, yarın öbürsü gün emekli olacak olanlar da sadaka istemiyor.
Arkadaşlar, ben buna mezarda emeklilik yasası diyorum. altmış beş yaşından sonra emekli olacaksın. Ne zaman gezeceksin? Ne zaman çoluk çocuğunla ya da torununla, eşinle, sevdiklerinle zaman geçireceksin? altmış beş yaşına kadar çalışmak ne demek arkadaş? İşte Fransa altmış dört yaptı. Ha altmış dört, ha altmış beş. Ülkeler ekonomilerinde emekliye ödenen paraları yük olarak gördükleri sürece üvey evlat muamelesi yapmaya devam edeceklerdir. Halka rağmen adım atıyorlar arkadaşlar. Halk itiraz ediyor, siyasetçi yok diyor. Bakın emeklilik maaşı şöyle hesaplanmaz. Yani bir işletmeniz vardır, bir dükkanınız vardır. Sizin işte alacak, verecek, kar, zarar hesabı değildir. Emekli maaşı zamanında, altını çiziyorum, insanca yaşayacak kadar vatandaşa ödenen bir paradır insanca. Bakın Avrupa'da emekli maaşları son üç yıl içerisinde minimum yüzde yirmi beş eridi. Almanya'da bu yıl içinde bulunduğumuz bu yıl içerisinde emeklilere toplamda ortalama yüzde dört nokta üç oranında zam yapılacak. Bunun adı zam falan değil, bunun adı emeklilik sadakası. İşte bu sadaka. Çarşıda, pazarda fiyatlar çıldırmış, ev kiraları çıldırmış. Her şeyi siyasetçiler bizden daha iyi bilmelerine rağmen maalesef görmek, duymak, bilmek istemiyorlar. Üç maymun oynuyorlar. Halk sokaklarda, işçiler grev yapıyor. Bakın havalimanlarında uçuşlar iptal ediliyor. Hastanelerde sağlıkçılar isyan ediyor, maaşımız yetmiyor diyor. Ama siyasetçiler görmek, duymak, bilmek istemiyorlar. Dünya yeni bir dünya düzeninin içerisinde arkadaşlar. Bu açık, net. Alınan maaşlar yetmiyor. Arkadaşlar matematik profesörü olmaya gerek yok. Geçen yıl doğalgaz faturası ne kadar ödüyordunuz? Elektrik faturası ne kadar ödüyordunuz? Bu yıl ne kadar ödüyorsunuz? Ev kiraları ne halde? Özellikle büyük şehirlerde, Almanya'dan örnek verelim. Sanayi kentlerinde, üniversite kentlerinde çıldırmış vaziyette kiralar. Hadi geçin, hadi yeni bir ev tut da görelim. Mümkün değil. Emekliler eğer sosyal yardım almıyorsa yaşayan bir ölü. Tablo bu. Ama siyasetçi görmüyor. Her şey on numara diyor.
İnsanların gelecekle ilgili kaygıları artmış vaziyette. İnsanlar ben yarın ne yapacağım diye düşünüyor. Şimdi geleceğe dair çok çok önemli bir müjdeyi vereceğim size. Beni yurt dışından izliyorsanız ve Türkiye'de benim de geleceğe dair bir garantim olsun diyorsanız şimdi anlatacaklarımı sonuna kadar lütfen can kulağıyla dinleyiniz. Türkiye'de emekli olmak isteyenler ayağınıza kırk yılda bir gelen çok büyük bir fırsat var. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Türkiye'de nasıl emekli olacağınızı, özellikle hanımlar size sesleniyorum, nasıl emekli olacağınızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de nasıl emekli olacaklar? Şimdi bir kere dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Türkiye'de emekli olmak için, emeklilikle ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak için, emeklilikle ilgili durumunuzu ortaya çıkarmak için Türkiye'ye artık gitmenize gerek yok. O nedenle bizimle iletişime geçmeniz yeterli. Yurt dışında yaşayan hanımefendiler hiç çalışmış olmasalar dahi Türkiye'de emekli olma hakları mevcut. Bunun yanı sıra yine mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar da Türkiye'de emekli olma hakkına sahipler. O nedenle bu haktan yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın istifade etmesini istiyoruz. Bakın, emeklilik o kadar önemli bir şey ki ömrümüzün sonuna kadar alacağımız bir maaş. Hatta vefat ettikten sonra eşimize, çoluk çocuğumuza kalan çok değerli bir para. Şimdi bazı izleyicilerimiz doğal olarak Türkiye'deki emekli maaşını beğenmeyebilir. Saygı duyuyorum. Ancak şunu unutmamak gerekiyor. Dünyanın hiçbir yerinde emekli maaşı yüksek değil. Almanya'dan örnek verelim. Mesela Almanya'da bizim bir vatandaşımız normal bir şekilde yirmi beş otuz yıl boyunca çalışan bir vatandaşımızın almış olduğu ortalama maaş yedi yüz sekiz yüz euro civarında. Üstünde alanlar da var, altında alanlar da var. Ben ortalamayı söylüyorum. Bu parayla ay sonunu eğer vatandaş sosyal yardım almıyorsa getirmesi gerçekten çok zor. Şimdi diyelim ki Türkiye'de dokuz bin lira maaş alıyorsunuz. Emekli maaşınız var. Her ay banka hesabınıza yatıyor. İzine gittiğinizde yılda bir sefer yaklaşık yüz sekiz bin lira bankada birikmiş paranız oluyor. Yani baktığınız zaman beş bin euronun üzerinde bir para. Bu para her ay bankaya düzenli bir şekilde yatacak, hesabınıza yatacak. Siz bu parayla ister tatilinizi yapın, ister sevdiklerinizle beraber güzel günler geçirin, isterseniz paranıza hiç dokunmayın.
Şimdi dünyanın bin bir türlü hali var. Yarın başımıza ne geleceğini Allah'tan başka gerçekten hiç kimse bilemez. Ama geleceğe de şimdiden hazırlık yapmamız gerekiyor. Hazır önümüzde böyle bir fırsat var. Hiçbir şekilde sizin Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınızı bizim sosyal güvenlik uzmanlarımız sizin adınıza Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapıyorlar. Sizin adınıza tüm dilekçeleri veriyorlar. Yine sizin adınıza tüm formları dolduruyorlar. Bakın, Türkiye'deki emeklilik konusunda çok çok dikkatli olmakta fayda var. Çünkü Türkiye'de vereceğiniz bir dilekçedeki yanlışlık ya da dolduracağınız bir formdaki yanlış bir kutucuğu eğer işaretlerseniz devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkar. Bunun yanı sıra alacağınız maaş da yarıya düşer. Uzmanlarımız sizin en az parayı devlete ödeyerek nasıl yüksek maaşı alacağınızla ilgili özel bir çalışmayı yapıyorlar. Peki siz bu yasadan nasıl yararlanacaksınız? Yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımız Türkiye'den nasıl emekli olacaklar? Hemen kısaca bunu anlatacağım. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve çocuğu olan hanımefendilerin, yani annelerimizin Türkiye'de daha kolay emekli olduğunu unutmuyoruz. Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Artı doksan beş yüz beş dokuz yüz kırk beş elli dört elli dört. Bu bizim WhatsApp hattımızdır değerli izleyicilerimiz. Şu anda eğer siz de Türkiye'den emekli olmak istiyorsanız, durumunuzu öğrenmek istiyorsanız ve işlemlerinizi Sosyal Güvenlik Kurumu ile ilgili tüm müracaatlarınızı yapmak istiyorsanız hemen bu telefon numarasını telefonunuza kaydediniz ve ardından WhatsApp'tan şu mesajı atın. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Eğer eşinizle birlikte emeklilik danışmanlığı almak istiyorsanız ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap verecekler ve ardından da siz emekliliğe giden yolda ilk adımı atmış olacaksınız. Daha sonra kıymetli izleyicilerimiz, görevli arkadaşlarımız size bir hesap numarası verecekler. Bir kişi sadece yüz elli euro ödeyerek emeklilikle ilgili tüm işlemlerini yaptırabilecek. Ek hiçbir ödeme yok. Maaşınıza kavuşana kadar ne maaşınızdan sonra ne de maaşınızdan önce başka hiçbir ödeme yapmayacaksınız. Sadece yüz elli euro. Artık kapı kapı gezme dönemi bitti. Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemleri artık geride kaldı. O nedenle en doğru bilgiyi uzmanlarımızdan alacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun size bir randevu verilecek. Randevu günü WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde uzmanlarımızla görüşeceksiniz ve uzmanlarımız sizin adınıza özel bir çalışma yapacak. Ardından size ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda Türkiye'de en kolay bir şekilde nasıl emekli olacağınızın planı çıkartılacak ve siz de uygun görmeniz halinde şartları da taşıyorsanız hemen emeklilik müracaatınızı uzmanlarımız sizin adınıza yapacaklar. Şimdi ben Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan ya da dünyanın başka bir noktasından Türkiye'ye gidiyorum deseniz en az iki üç bin euro para harcarız. Zaman gerekiyor, para gerekiyor. Artık bizim izleyicilerimizin emeklilik işlemleriyle ilgili olarak Türkiye'ye gitmesine gerek yok. Uzmanlarımız dünyanın neresinde olursanız olun sizin adınıza bu hizmeti gerçekleştiriyorlar. Bu hizmeti size veriyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, biz bu büyük fırsattan özellikle hanımefendilerin yararlanmasını daha çok istiyoruz. Çünkü bizim toplumumuzda maalesef, üzülerek anlatıyorum bunu, bu bir gerçek. Hanımlar hep geri planda bırakıldılar. Gerek eşleri tarafından gerek toplumsal baskı vesaire derken hanımlar ileri yaşlara geldiklerinde geriye dönüp baktıklarında elde avuçta hiçbir şey olmadığını görüyorlar. O nedenle özellikle de hanımların geleceklerini garanti altına almaları için mutlaka bu emeklilik danışmanlığı fırsatından yararlanmalarında fayda var. Onun için biz hanım izleyicilerimizin bu fırsattan daha çok yararlanması için hanımlara ayrıca bir indirim yaptık. Bakın, eğer hanımlar eşleriyle beraber ya da bir tanıdığıyla beraber bu emeklilik danışmanlığını almak isterse hanımlara yüzde elli indirim yapacağız. Normal şartlar içerisinde iki kişi üç yüz euro ödemesi gerekirken eğer bir hanımefendi eşiyle ya da bir tanıdığıyla birlikte danışmanlık alırsa toplamda iki kişi için iki yüz yirmi beş euro ödeyecek değerli izleyicilerimiz. Ayrıca aile olarak bu büyük fırsattan yararlanmak isterseniz aile indirimleri de mevcut. Burada önemli olan nokta şu arkadaşlar. Hayatta bir sefer emeklilikle ilgili adım atacağız ve bunun en doğru şekilde yapılması gerekiyor. O nedenle dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız yararlanacak. Siz de ekranın altında görmüş olduğunuz WhatsApp hattından hemen bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Ali bunu dedi, Veli bunu dedi dönemini bitiriyoruz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın artık birilerine iki üç bin euro en az danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Bugüne kadar pek çok vatandaşımızın mağdur edildiğini biliyoruz. Artık bu mağduriyetleri de ortadan kaldırıyoruz. Emekli T V ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sosyal güvenlikle ilgili, emeklilikleriyle ilgili tüm işlemlerini artık gönül rahatlığıyla ve güvenerek kolay bir şekilde yapabilecekler. Bugüne kadar pek çok vatandaşımız bu büyük hizmetten yararlandı. Bundan sonra da bu hizmetten sınırlı sayıda vatandaşımız yararlanacaklar. O nedenle artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı.
Kendinizle ilgili, eşinizle ilgili, çoluk çocuğunuzla ilgili geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, kendi geleceğinizi, ailenizin geleceğini garanti altına almak istiyorsanız bu adımı mutlaka atın. Şimdi gençlere sesleniyorum. Bakın, gelecekte bir gün gelecek. Genç yaşlarda şunu düşünebilirsiniz. Ya benim emeklilikte ne işim var diyebilirsiniz. Ama unutmamak gerekiyor. Gelecekte bir gün geliyor arkadaşlar. Onun için yurt dışında yaşayan genç kardeşlerimizin hem anne babaları için, hem kendileri için, hem eşleri için, hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmaları için büyük bir fırsatı sunuyoruz. Genç kardeşlerimiz de emeklilik planlaması yaptırarak kendi gelecekleriyle ilgili, emeklilikleriyle ilgili adımları atabilirler. İleride nasıl kolay bir şekilde emekli olacaklarını öğrenecekler. Kendilerinin emeklilik planlaması yapılacak ve geleceğe şimdiden hazırlanacaklar. Kıymetli izleyicilerim, sizden ricam şu: çevrenizde emeklilikle ilgilenen ya da hiç ilgilenmeyen, Türkiye'de emekliliği hiçbir şekilde aklından bile geçirmeyenlere lütfen bu videoyu atın, paylaşın. Bir nebze olsun bu insanlarımız da bilgi sahibi olsun. Emeklilik gibi çok çok önemli, hayatta bir sefer gelen bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Unutmamak gerekiyor değerli izleyicilerimiz, yarının ne olacağını hiç kimse bilmiyor. O nedenle kıymetli izleyicilerimiz, bu büyük fırsattan yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın yararlanmasını tavsiye ediyoruz. Siz siz olun, geleceğe dair bir adım atmak istiyorsanız, geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız artık harekete geçme zamanı geldi. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Beni gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından izleyen tüm izleyicilerimize önce sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle beraber güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.